Teala. <laughs> Ay, ne diyeceğimi bilemiyorum bu konular hakkında gerçekten. Pek şey yapamıyorum, konuşamıyorum.
Ya değişik bir olay oluyor. Aklımız almıyor artık.
Haklısın. Var mı peki? Ee, dur var mı peki ne ya? Ee, şöyle söyleyeyim. En son kız arkadaşınla ne zaman ayrıldın yani? Ne kadar oldu ayrılalı?
Bir ay oldu.
Bir ay oldu aga be. Çok tazecik daha. Çok üzücü.
Yok ya, geçen gün bir tane şey vardı. Ee, TikToker vardı. Neyse onunla canlı yayında şakalaştık. Dedik sevgiliyiz filan. Kızın bir arkadaş da benim yayınıma girmiş. Tamam mı? Baktım kız bana mesaj attı. Dedi Allah senin belanı versin. Niye dedim? Dedi sen hemen sevgili mi yaptın? Dedim yok şaka yaptık. Bana bin beddua etti.
Sen sevgilin varken başka bir TikToker kız sevgilin var şakası yaptın.
Ya yok ya. Sevgili
Doğru mu anladım?
evet.
Püh seni.
Ne?
Sevgilin varken başka bir kızla.
Hayır, sevgilimden ayrılmışım tamam mı? Yeni daha.
He.
Kızla yayında şaka yaptık dedik sevgiliyiz diye.
Yok yapamazsın. Kız haklı.
Sevgilim değil.
Eski sevgilin ama daha ayrılalı bir ay bile olmamış. Bir hafta, bir hafta bile olmamış.
E her neyse işte. Sonuçta ayrıldık.
Tabii ki de sonuçta ayrıldın ama yani direkt de sevgilin var şakası yapmazsın, anladın mı?
O yaptı, ben yapmadım ya. Ben de şakayı sürdürdüm.
Bende de var.
Ondan, ondan sonra bana işte dedi Allah senin belanı versin.
Belanı versin.
Çok üzüldüm. Kalbimi kırdı.
Benzemiyor kalbin.
Neyi?
Pek kırılmışa benzemiyor kalbin.
Nasıl benzemiyor ya?
Yok. Nerede görsem tanırım. Hiç kırılmış gibi durmuyorsun. Şu, nerede görsem şu, şu bakışı her yerde tanırım.
Çok tatlı bir bakışın var değil mi?
Öyle.
Kalbimiz
Kalbimiz kırıldı kalbimiz.
çok üzülüyorum.
Bak şu anda da ağlıyorsun zaten.
Ben seni takip edeyim ya. Daha önce hiç etmedim.
Canın isterse et, isterse etme, boş ver. Allah'a emanet ol. Kaçtım ben Özkan.
İstiyorum. Nasıl alacağım Taha'yı? Alamam Taha. Taha. Taha gitti. Taha'yı nasıl yayına alam? Aha! Ya istek attım müsait değil dedi ya. Taha inanmıyorum sana ya. Bir daha da çıkmaz işte. Gitti. Taha pü şansına tüküreyim Taha. Şimdi Taha'yı bulamam ki bir daha. Nasıl müsait değildin Taha ya? Nasıl reddettin ya? Hiç mi elin sızlamadı ya? Şu an yeniliyorum belki Taha gelir diye ama. Şuradan artı işaretine basarak takip edebilirsiniz arkadaşlar. Etmek isterseniz eğer. Nay nay nay. Taha'yı alamadım maalesef.
Merhaba.
Merhaba.
Tanımıyor musun lan?
Ben de tanımıyorum vallahi. Bu kim bu?
Sana yazıklar olsun.
Bana neden
Abla desem saygısızlık olur mu?
Bana neden istek attın?
Anlamadım ki. Bir daha söyler misin?
Bana neden istek attın?
Ben atmadım ki sen attın.
Sen bana istek attın.
Benim trollü.
Hayır.
Ne zaman ya?
Sen attın.
Benim niye haberim yok?
Ben de geldim.
Hayır sen attın.
Oğlum ne oluyor lan?
Hayır.
Kabul et çıktı bak.
Ben seni tanımıyorum ki. Niye sana istek atayım?
Bilmem.
Cemcel ne amına?
Küfür etme.
Belki demek için.
Çarpmayayım ağzına iki tane böyle orta ortaya. Zeka yoksunu. Daydadım. Dayda dayda dayda. Siz bakmayın ona. O belli ki ben küfür edeceğim şimdi olmayacak. Salak insan. Saygısız insanlardan hep nefret etmişimdir. Saygısız. Saygısız. İnşallah hesabın kapanır. Bir daha yayın açamazsın inşallah.
Dayıdadım. Vallahi arkadaşlar. Gitti. Taha'yı alamıyorum. İnşallah hesabın kapansın inşallah. Allah'ından bul inşallah. Hep birlikte beddua edelim de inşallah kapanır hesabı. Ay saygısız insan. Nefret ediyorum böyle saygısızlardan. Elime verseler var ya. Vura, vura, vura. Bayıltırım onu yemin ediyorum. Şiddet hayır da yani böyle bu bunun gibi küfürbaz haydolar, bunun gibi saygısız insanlar, bunun gibi sakin ol. Sakin, sakin Cemoş. Dayı da day.
Nerede Cem o zaman? Nerede Cem o zaman?
Merhaba Özlem. <laughs> Sesin yok Özlem. Ya da konuşmuyorsun. Tam tersi de olabilir, bilmiyorum. Ses gelmiyor değil, sesi gelmiyordu. Ben de o yüzden sessizce anlaştım. Sessiz sessiz. Konuşmadan anlaştım işte. Çünkü sesi yoktu. Onun sesi olmadığı için ben de ona sessiz bir dille kendimi ifade ettim. Sessizce ne? Yani çünkü bu hayat bana sana nasıl geliniyorsa öyle gidilmesi gerektiğini öğretti. Ne eksik ne fazla. Bana nasıl geliyorsanız size öyle gelirim. Net. Yani o yüzden davranışlarım sizinle ilgilidir. Benimle ilgili değil. Dandarım. Okey. Yeter bu kadar. Sekiz buçuk saattir yayın yapıyorum arkadaşlar. Hepinizi kucak dolusu öpüyorum. Sevgi ve saygıyla kalın. Allah'a emanet olun. Takip etmek isterseniz edebilirsiniz. Videolar attım. Onlara bakmak isterseniz profilime gidip yeni attığım videolara bakabilirsiniz. Cuma günü YouTube'a yeni videom geliyor bu arada. O da vlogum gelir yüzde doksan dokuz ihtimalle diye düşünüyorum.
Hepinizi öptüm. YouTube'dan ve Instagram'dan da bana destek olmak ister.